Ananı Kufraya bak! Kufraya bak! Çıldıracağım! Ay nasıl atlıyor? Onları çok iyisin sen!
Az sonra. Evet evet.
Ne güzel bir video. Hepinize selamlar dostlarım.
Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün dünyanın en iyi Mobile Legends videolarını izleyeceğiz. Gerçekten çok heyecanlıyım abi. Dünyanın en iyi hareketlerinde kafanızı karıştırabilecek hareketler oluyor. Bunlar benim daha çok heyecanlamama sebep olurken bir yandan da siz de beğeninizi attığınızı gerçekten düşünüyorum arkadaşlar. Artık beğeninizde beğeni isteyen adam olarak kalmış olabilirim. İlk videomuza başlayalım.
You and your whole fucking team. You and them.
Birader bu kadar sinirli stresli başlangıca gerçekten gerek yoktu.
Sen
Adam başlattı diye sinirlendi.
Allah Allah.
Garip video. Sonraki videomuz Best of the Best diye göndermiş. Aynen öyle. Yüzümde maske var. Aynen öyle. Abi bu tarz tank hareketleri gerçekten insanı rahatlatıyor.
Allah Allah.
Şu tank her maça böyle bir tank gelse oyun kaybedilmez ya. Çok güzel videoydu. Sonraki videoyu <laughs> bizim Efe Bafa gelen maldır diye paylaşmış.
Az önce baba geliyordu, şekil şıkıl yapıyordu.
Ne oldu?
Yat aşağı. Hocam he?
Oğlum şimdi hani yanlış bir şey olduğunu çok düşünmüyorum. Şimdi bir cümle söyleyeceğim. Hani öyle bir şey ki ilahiye benziyor.
Yok benzemiyor.
Yani yorumlarda linç etmeyin.
Sadece abi sizinle rahat rahat düşüncelerimi paylaşmak beni mutlu ediyor.
Aynen aynen.
Arkadaşlar gameplay videolarım artık Murat MLBB kanalında. Burada gameplay videoları her gün paylaşıyorum. Orayı da takip etmeyi unutmayın. Sonraki video şu. Ya abi şöyle bir olay var. Her canı az adamın peşinden koşarsan ya ölürsün ya öldürürsün.
Zaten başka bir ihtimal yok. Evet.
Sonraki video.
20,000 bad bitches on the island. 20,000 bad bitches going private. She make it Clap, I got the strap, 21 gats, feel like I'm savage. 21 bitches and none of them average.
Abi bak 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 bak. Skora dikkat edin abi. 7'ye 23 kaybediyorlar. Kufra bir hareket yapıyor ve oyunun kaderini değiştirtiyor.
And none.
Allah Allah.
Böyle kufraların başımızın üstünde yeri var.
Başka bir şey diyecektim ama neyse demeyeyim.
Sonraki video. Dodge. Baba oynadı. Oynadın Pazarke. Aşırı iyi oynamış. Aşırı oynamış.
Yağmurlu.
Şu main olduğumdan dolayı şu'la hareket yapınca böyle güzel hareketler görünce benim içime hoş geliyor. Bak arka plan resmim bile şu.
Öpüyorum canım seni.
Öpüyorum. Şu'ya diyorum arkadaşlar.
Burada da sizi öpüyorum. Beğenin arttı umarım.
Abi abone olmayan %40'lık bir kesim var. Eğer sen de o kısımdansan bir destek amaçlı abone olursan çok mutlu olurum. Yemin ediyorum ücretsiz. Sonraki video. Ay! Abi eskiden Lancelot oynamak beyin gerektiriyordu. Şu anda beyin gerektirmiyor abi. Rastgele tuşlara bas zaten bir yerden kayıyor. Dodge. Ay! Ay! Bu çocuk aşmış baba, bu çocuk aşmış ya, aşmış ya. Sonraki video link. Katana. Abi Ling oynayanlar gerçekten oyun taşıyor. Abi bak düşük ligdeki kardeşlerime sesleniyorum. Abi Ling oynamayı öğrenin, her maçı %100 taşırsınız. Söylüyorum.
Söyle.
Lunox'ta sıra.
Selamun aleyküm ke. Gel. Oğlum onu da kesseydi var ya 10 numara 5 yıldızlı 8 yıldızlı. Hülya Avşar gibi 3 yıldıza gönderirdim onu.
Aynen aynen.
I eat my leg and I take this bitch on a trip. Hey, shawty, hey, darling, hey, baby girl.
Ejderhaya bak.
Some public of the driveway. I see this bitch, vibe on the jet, 5,000 pets.
Oy! Diğer çuğ geldi.
She bad as it get. Her mouth, she know she got the kid with a 500 pussy. Dick it out.
Oğlum iki çuğ da ölmedi. Çok garip bir videoydu gerçekten bak. Editi güzeldi ama birazcık garip bir videoydu.
Everything Mother Earth transcends.
Ay! Duvara vur helal. Plator. Ananı avradını. Abi takım oyunlarını yapabiliyorsanız gerçekten beşli de oynayın, oyun kazanın ya. Çok güzel kombolar ya.
To your fantasy, but that's all our love will saving you and me. Love's falling apart, but your lies just made life is just about to start. Don't need
Ananı avradını! Kufraya bak! Kufraya bak!
No, I don't need a hand to hold in mine this time.
Çıldıracağım. Ay nasıl atlıyor? Ananı çok iyisin sen.
Save my life.
Kafayı yersin ya, kafayı yersin ya. Ay.
Üzümlü kekim benim.
Sonraki video.
Bitch, sit down. Sit down. Be humble. Sit down.
Şu da tam böyle şey, sen kimin üstüne geliyorsun birader havasında bir videoydu.
Sen hayırdır?
Sen hayırdır?
Ama bu harekete beğeni atılır bak. Bir canla çok güzel oynamış. Bir de abone de olmuş. Son videomuz.
Abi bu R7'ye bayılıyorum ama birazcık ağır oynadığını düşünüyorum. O kadar üst düzey bir hareket değil. Birazcık sanki doşlayabilirdi orada. Birazcık doşlayabilirdi. Birazcık riskli bir hareket yapmış ama güzel. Evet abi, bir güzel mi güzel, manyak mı manyak bir dünyanın en iyi hareketler Mobile Legends videosunun daha sonuna geldik. Sizce nasıl hareketlerdi? En iyi hareket sizce hangisiydi? Mobile Legends hakkındaki yorumlarınızı alta yazabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Yarın saat 17'de görüşmek üzere. Bay bay.
Ulan mikrofon uçtu.